Merhaba arkadaşlar. Bugün tavsiye edeceğimiz kitap Habermas'ın İnsan Doğasının Geleceği kitabı. Geçen hafta yanılmıyorsam bir haberle karşılaşmışsınızdır. Çinli bir şirket açıklama yaptı. dokuz ay bir anne karnı görevi görecek bir robot geliştirdiklerini açıkladılar. Jürgen Habermas'ın İnsan Doğasının Geleceği kitabında anlattığı meseleler bu. Esas meseleler bu, bu değil ama birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum ve bu anne babası olarak bir dünyaya getirmek istedikleri, karar verdikleri bir çocuğun aynı şekilde dünyaya geldiğinde zeki mi, uzun boylu mu, mavi gözlü mü olacağı vesaire, değil mi? Bak konuşurken bile çok ne kadar cazip geliyor. Şöyle şöyle bir çocuk tasarlasın. Ama bu bu kadar cazip değil ya da bazı problemleri var. Hukuki olarak, ahlaki olarak, etik olarak, dini olarak çok çeşitli yönlerden problemleri var. Bu genetik müdahalenin, öjeninin meselelerinin hem felsefi hem bir bilimsel bir şekilde tartışıldığı önemli bir eser. Türkçemize de Kaan Ökten tarafından çok güzel bir şekilde çevrilmiş. Bu kitabı konuşacağımız kitap kritiğine sizleri de bekliyoruz. Cumartesi günü görüşmek üzere. Hepinize selamlar.